Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Benim adım Selin.
Ben de İrem.
<laughs> Evet arkadaşlar, saçım kötü olmuş. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız. <laughs> Ne yapacağız? 15 saniye tutup o 15 saniyenin içinde kaç tane erkek ismi, pardon kadın ismi çekeceğiz. Yani biraz saymaya çalışacağız. Bunun içinde de harflerimiz var arkadaşlar. Bu harflerden çekeceğiz. Diyelim ki bir tane çektim. G çıktı. İrem 15 saniyeyi başlatıyor telefondan. Arkada bir tane daha telefonumuz var. Kendi telefonumuzla çektiğimiz için. Gözde falan falan diye <laughs> sayıyorum. O da 15 saniye bittiğinde beni uyarıyor.
Bunu da araya karıştır.
Daha sonra işte buraya yazıyoruz. Biz 7 tur yapacağız toplam. Birinci turda diyelim ben 6 tane saydım. İrem 5 tane saydı. Ben yeniyorum. Birazcık bant kesip İrem'in yüzüne yapıştırıyorum. En sonda kimin başında daha az, yani daha fazla bant varsa o pul biber yiyor. Şimdi İrem de gerisini yapsın, geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben de geldim. Arkadaşlar şimdi biz İrem'le başlayalım.
İkim.
Taş kağıt makas.
Tam kaybeden başlasın.
Yok, kazanan seçsin.
Tamam, kazanan seçsin.
Bir dakika arkadaşlar, ben şuradan bir İrem Selin yazayım şuraya. İrem Selin.
Tamam.
Hızlı yazdığım için çok kötü yazdım.
Hadi bakalım.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Sen başla.
Bu arada arkadaşlar kronometremizi hemen ayarlayalım.
Onu da ayarlasan. O sırada. Çok tatlı.
Bir dakika ya, saati bulamadım. Heh. Kronometre. Sıfırla. Başlat diyeceksin. 15 saniye geldiğinde zaten burada durdur çıkacak.
Tamam, sen çek ilk önce.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbiri açık değil. Zaten bakmadan çekeceğim.
Yani sen aç gör.
Dur. Kadın ismiydi. Arkadaşlar göremiyorsunuz, bir dakika.
B geldi.
İlk size göstereyim. B.
B.
Sonra da size göstereyim.
B. Tamam hadi.
Gördüler mi? Bir dakika.
Gördüler gördüler.
Şunu kenara koyalım. Bir daha çıkmasın değil mi?
Yani hadi.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım mı?
Koy koy. 1, 2, 3. Başla.
Buradiye. <laughs> Basır.
Ben sana söyleyeceğim. Bir tane oldu. Bitti. Durdu. 15.
Buradiye bir isim vardı. Değil mi? Vardı. Muradiye de vardı. Buradiye de vardı.
Evet.
Evet ya. Vardı.
Kendine yaz bakalım.
Basır da dedim.
Hı? Bas.
Basır.
Ne zaman?
Şunu almak istiyorum.
Hı, tamam, basır iki tane.
Basır dedim.
Şimdi yazıyorum.
Yaz. Sıfırla. Ben de bir tane çekeyim.
Şuraya koyalım.
Bekle ben de ilk önce.
<gasps> Dur dur dur, bakma bakma.
Dur dur dur. Bekle bekle bekle.
Yanına çekeceksin.
Bekle tekrar. Çektim.
Dur.
D.
D. 1 2 3.
Deniz. <laughs> Aklıma isim gelmiyor. Duran.
Bitti. Duran diye bir isim yok ya.
Duran. Duran diye bir isim var ya. Benim kuzenimin, kuzen diyorum. Arkadaşım kuzenin adı Duran'mış. Ama erkek ismi mi kız ismi mi bilmiyorum. Sanırım erkek ismi Duran. Duran. Erkek ismi olabilir.
Bakıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Erkekmiş. O yüzden arkadaşlar kabul etmiyoruz.
Ay. Ya of ya. Bir. Yapıştır bana. Bekle ben bir yazayım. Ay D ile ne olabilirdi ki? Tamam yazdım. Maalesef.
Burak diye ismi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kız ismi.
Evet.
Kadın ismi daha doğrusu. Şimdi ben ilk olarak İrem sen oradan saati bul.
Kız ismi işte. Bir saniye.
Ben de sana yapıştıracağım bantı hazırlayayım. Saat ilk sayfada. Gel.
Hı hı. Saat burada.
Zaten açıkmış. Gördüğünüz gibi ben İrem'den birazcık daha sonra durdururum. O 15.35'te doğru durdurmuştu. Ben de 15.51'de durdurdum.
İşte ne zaman elimiz 15'e gelirse durduruyoruz.
Evet. Allah Allah, çıkaramadım. Bant İrem'e yapışmak istemiyor arkadaşlar.
Ay canım bak seni çok seviyorum.
Bence bir durduralım.
Tamam. Evet arkadaşlar zar zor olsa da mantı açmayı başardık.
Aynen. Şuraya bir sürü bant yapıştırdık. Şimdi İrem'ime bant yapıştırıyorum.
Ben. Oh.
Uzunlardan bir tane.
Gözüme yapıştırma da.
Sonra da bunları çıkartması var. <laughs> Ağzına falan bantlasaydım.
Ağız bantlamak yok.
Şimdi buradan bir tane daha çekiyorum. Çektim.
Bekle ben de hazırda durayım.
J gelmesin. Ne gelirse gelsin.
L. L harfi arkadaşlar.
L. T ters mi görüyorsunuz acaba siz?
Yok ya düz görüyorlar. 1.
Bir dakika. Leman kız ismi mi erkek mi?
Hiç bilmiyorum.
Bir bakalım. Çünkü Leman'ı ben zaten doğuştan biliyorum.
Doğuştan konuş. Aa! İkinci parti çekmek zorundayım. Dur bekle, ben şuradakileri şeylerini sileyim bu dışında. Bunu sil.
Arkadaşlar ben bir durduruyorum. Arkadaşlar İrem ikinci parti çekmek zorunda kaldı. Telefonun hafızası yetmemiş. Şimdi bir iki fotoğraf sildi. Şimdi 1, 2, 3.
2, 3, başla.
Leman.
Bekle, sonra en son gösteririm son saniye.
Lom, limon, la, lar, Alara, Lara, Lara, Lara dedim.
Bitti bitti. Oo hatta 18'de dedi.
Tam 3 saniye geriden demiştim. Lara.
18'de dedin sen de Lara'yı.
Hayır.
Evet. 18 oldu dedi.
İrem 5 salise falan geçmedi. Saçmalama, hayır.
Bak bak 18, 18, 15'te bitiyor.
Neden bunu çıkarıyorsun?
Kızım düşecek. Yapıştırmak istiyorum. 18'de. Tamam 2 yaz. Bekle bir saniye.
Ben de sana 18'e kadar yaparım. 18 5.
Oy.
Sıfırla.
Ben de bir tane çekiyorum. J gelme. Y.
Tamam ver. At oraya. 1. Bir dakika şunu kapatalım. Bir dakika arkadaşlar, benim bu düştü acemi YouTuber. Çünkü şarjda şu an düşüp düşüp duruyor.
Tamam. Hadi bak.
Oha. Neden yatağımı çekiyorsun? 1, 2, 3.
Yağmur, Yaren,
Ben de 18 saniye yapacağım zaten.
Yamaç.
Hayır.
Ha, Yamaç er.
Yamaç erkek. Benim sınıf arkadaşım Yamaç.
Ay öyle mi?
Tamam. Hatta bakın ben ondan daha fazla yaptım.
Ya iki tane. 18 2.
Görmeyin elinizi.
18 2.
Hayır. 18 20.
Ha 18 20.
Sen bana 18 05 yaptın.
2.
Aynı kaldık.
O zaman ikimize de yapıştırmayalım aynen.
Yapıştırmayalım. O zaman oh! Şarj, şarj, şarj. Kablo dolu şu an burası.
Şarj, şarj, şarj. Neyse.
Çektim. Hızlı olalım biraz.
Aynen.
J gelmesin. <laughs> Ne gelirse gelsin. I. 1. 15 saniye yapalım. 2, 3.
3 başla.
Irmak.
Ikla. <laughs> Ikla ne ya?
Ikla ne? Ikla.
Ikla ne?
Iklana.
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 Başka ne var ki?
Ilgın.
Ilgın erkek.
Hayır Ilgın. Benim kurstaki arkadaşımın adı Ilgın.
Benim de kuzenim, ne kuzeni ya, arkadaşımın.
Benim tekvandodaki arkadaşımın adı Ilgın.
Benimki de kız, o zaman ikisi de kabul ediliyor. Demek ki. Tamam, o zaman bir yazıyoruz. İrem sen de çabuk çek.
Hemen hemen hemen.
Ben bir şey bakacağım, bir dakika.
T.
T
T.
1 2 3.
Ay Allah beni.
Çabuk.
Yok ki. Ton ne diyeyim ben? T ile isim mi var?
Var.
Nasıl var?
Bak bakalım. Girelim Safari'ye.
Kızım.
Bir dakika durdurayım. Evet arkadaşlar geldik. Ben şimdi ikinci parta geçiyorum. İkinci partta görüşmek üzere.